Psikoloji uzmanlarının üzerinde ısrarla durduğu bir tespit var. Çok önemli bir tespit bu. Konfor öldürür tespiti. Yani insanın nörolojik ya da fizyolojik yapısı devamlı hareket etmeye, devamlı bir şeylere meşgul olmaya uyumlu yaratılmış Rabbimiz tarafından. İnsan hayatı rutine döndüğünde, onu harekete zorlayacak bir meşguliyeti olmadığında ya da zihnini yoracak bir derdi olmadığında çok ilginç bir şekilde insan mutsuz oluyormuş. Bu aslında bizlere çok kadim bir öğretiyi de hatırlatıyor. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş öğretisini. İşte insan belli bir konfor seviyesine çıktığında minimum enerji harcamaya endeksi olan beyni onu artık bir şeye zorlamıyor. Tabiri caizse sahibini arayışa yönlendirmiyor. Bir nevi onu otomatik pilota bağlıyor. Ve kişi artık tembelleşmeye, hantallaşmaya, riske ya da uğraşa girmemeye alışıyor. Yani kişiyi bir nevi konfor öldürüyor. Bir yerde okumuştum, bir bilim adamı yaşlılığı artık kişinin öğrenme çabasından vazgeçmesi olarak tarif ediyor. Yine İbn Haldun da bunu devlet bazında söylemiş. İbn Haldun devlet belli bir konfor seviyesine ulaştığı zaman halkta tüketim ve gösteriş artar ve buna karşın üretim azalır ve nihayetinde devlet çöker diyor İbn Haldun. Tıpkı Lale Devri'nden sonra Osmanlı'nın çöküş sürecine girdiği gibi. Bu konfor öldürür kanunu dini yaşam için de geçerlidir aslında. Allah her gün yapılmasını emrettiği ibadetlerle insan bilincini açık tutsa da, şeytanın tuzaklarına karşı müteyakkız olmamız için tedbir almamızı istese de insan bazen dini yaşantıyı da robotikleştirebiliyor. Zahmetsiz, enerji sarf etmeden, riske girmeden, kimsenin tavuğuna kış demeden bir dini yaşam alanı oluşturabiliyor insan kendi kendine. Ve maalesef az zahmetle cennete girebileceğini vaat eden din anlatımları da Müslümanları daha fazla tembelliğe ve hantallığa sevk edebiliyor. Hani bir deyim vardır ya, insanlar cennete girmek istiyor ama ölmek istemiyorlar diye. İnsan salih bir kul olmak istiyor, bunu ifade ediyor, dile getiriyor. Ama salih kul olması için yapılması gereken külfetin altına girmek istemiyor. Nitekim Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey müminler, yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Rabbimiz. Onlar yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokunmuş ve öyle sarsılmışlardı ki onlar, nihayet peygamber ve beraberindeki müminler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek demişlerdi. Şimdi bazen ben düşünüyorum, insanlar böyle konfor içinde başı ağrımadan, yorulmadan, herhangi bir bedel ödemeden cennete girebileceklerini ümit ediyorlar. Bazen böyle işleri hafif ters gittiğinde mızırdanan, giyiminden, kuşamından, yemeğinden, gezmesinden ödün vermeyen, en ufak bir zorluğa gelemeyen insanlar diyorlar ki ya keşke ben peygamber döneminde yaşasaydım. Keşke onun gül cemalini görseydim, onun sohbetinde bulunsaydım, onun ashabı gibi olsaydım falan diyorlar. Şimdi yani kendimizi kandırmayalım bence. Acaba bu kişi peygamber ve sahabelerin yaşamış olduğu hayatın şartlarına katlanabilir miydi? Mesela toplumda kargaşa çıkardığı gerekçesiyle asi kabul edilen bir insanı destekler miydi mesela?
Dışlanmayı, hakarete uğramayı, işkence görmeyi veya ölmeyi göze alarak Peygamber Efendimizle birlikte olur muydu? Bütün malını, mülkünü, her şeyini bırakıp başka bir beldeye göç eder miydi mesela? O yüzden Müslümanlığın hakkı böyle gamsızlık ve konfor içinde verilemez. Dert, ter ve cesaret içinde yaşanılır hakiki manada Müslümanlık, hakiki manada din. Bir menkıbe anlatarak bitirelim videomuzu. Belh şehrinin bir hükümdarı varmış. Malumunuz İbrahim Ethem Hazretleri. Bir gün böyle atlas kaplı kuş tüyü koltuğunda uzanmış haldeyken eşine dönmüş. Hatun demiş, Allah öbür tarafta da yine bize böyle rahatlık verir, böyle saltanat verir. Bizi böyle keyiflendirdiği gibi oradaki nimetlerle de donatır inşallah demiş. Bunu duyan bir derviş çıkmış sarayın damına, ses duyulacak bir şekilde gürültü patırtı çıkarmaya başlamış. İbrahim Ethem sormuş, kim var orada? Demiş, yabancı değilim benim demiş derviş. Sen orada ne yapıyorsun diye sorunca da ben burada devemi arıyorum diye cevap vermiş. Bunun üzerinde İbrahim Ethem hiddetlenmiş tabii. Ve adam demiş, devenin damda ne işi var? Senin hiç aklın yok mu diye çıkışınca derviş tam da taşı gediğine koymuş. Sen atlas yataklarda Allah'ı arıyorsun da ben damda devemi aramışım çok mu demiş. Yani Allah keyif içinde aranmaz.